Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Greencard başvuruları başladı. Başvuranlara, henüz başvurmayanlara şimdiden bol şans diliyorum. Umarım Mayıs ayında, 2024 Mayıs ayında açıklanan sonuçlarda siz de kendi adınızı görürsünüz ve hayalinize bir adım daha yaklaşırsınız. Sizlerle kısa bir konuyu paylaşmak istiyorum. Ben ve benim gibi YouTube videosu çeken birçok arkadaş var. Ve Greencard başvuruları açıldığı zaman, yani her yılın Ekim ayı bu arkadaşlar için bir fırsat. Bunun farkındayım. Ama takıldığım konu şu. Ben birçok kişinin videosunu izledim. Sessizce kenara çekildim ve videoları izledim. Güzel, hepsi başarılı. Ama eleştirmek istediğim konu şurası. Bu başvuru eğer single, yani bekar bir insansanız size yemin ediyorum ki 2 dakikanızı alır. Eğer evli ve çocuk sahibi değilseniz siz ve eşiniz için dolduracaksınız formu, 2-2-4 dakikanızı alır. Evliyseniz 1, 2 ya da 3 çocuğunuz varsa ortalama 7-8 dakika içerisinde formu doldurmanız ve submit etmeniz mümkün. Az sonra size örnekleyeceğim. Anlamadığım konu şurası. Neden ve niye 30, 35, 40 dakikalık videolar çekiliyor böylesine basit bir başvuru formu için? Özellikle de bu sene yine pasaport bilgisi istenmiyor. Yani tek yapmanız gereken arkadaşlar düzgün standartlara uygun bir biyometrik fotoğraf. Başka hiçbir ihtiyacınız yok. Gelin isterseniz şimdi size nasıl başvuru yapıldığını kısaca göstereyim. 30-40 dakikanızı boşuna harcamayın arkadaşlar. Zaten kazandıktan sonra bu süreç, bu prosedür yeteri kadar karışık. Ama şimdiden kafanızı şişirmeyin bu tarz şeylerle. Başvurunuzu yapın, kenara çekilin, bekleyin. Mayıs ayında kazanırsanız zaten hayatınız yeteri kadar çetrefilli hale gelecek. Siz gelin şu anda 2 dakikada formunuzu doldurun, gönderin arkadaşlar. Daha fazlasına kafa yormayın derim. Benden bu kadar. Nacizane tavsiyem. Şimdi gelin birlikte formu dolduralım.
Evet, Google açıyoruz ve Dv lottery yazıyoruz. Zaten karşımıza çıkıyor. Ücretsiz olarak başvuru yapabileceğimiz web sayfası burası arkadaşlar. Evet, ilk seçenekte Introductions var. Daha sonra fotoğraf gereksinimlerini anlatıyorlar. Onlarla pek bir işimiz yok. Hemen daha sonrasında Kasım 7'ye kadar devam edeceği aşağıda belirtilmiş. Evet, biz Begin Entry yapıyoruz ve başvurumuzu doldurmaya başlıyoruz. Bize yukarıda verilen kodu doldurduk. Daha önceden ben yazmıştım, örnek yazdım her yere. Tek yapmanız gereken Türkçe karakter kullanmamak arkadaşlar. Buna dikkat ederek bütün bilgilerinizi doldurun. İkinci adınız varsa yazın. İkinci adınız yoksa no middle name işaretleyin. Female ya da male seçip doğum tarihinizi doldurduktan sonra Doğduğunuz şehri yazıyorsunuz. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. Daha sonra Türkiye'yi seçiyorsunuz eğer başvuruyu Türkiye'den yapacaksanız. Burada da yes veya no seçeneği var. Eğer doğduğunuz şehir üzerinden başvurunuzu yapacak mısınız diye soruyor size. Evet işaretleyeceksiniz büyük ihtimal. Daha sonra fotoğrafı seçmeniz gerekiyor. Şu an fotoğrafı indirmediğim için bu adımı atlıyorum. Adres seçenekleri Türkçe karakter kullanmadan doldurun. Posta kodunu yazın. Adres kısmı pek de önemli değil. Çünkü önemli olan kısım mail. E-mail adresiniz. Burada da yine Türkiye'yi işaretledikten sonra hızlıca geçiyorum. Phone number'ınızı giriyorsunuz. Bu kısım önemli. E-mail adresinizi iki defa doğru şekilde girdikten sonra eğitim lise ya da üniversite olarak seçebilirsiniz. Unmarried'i işaretledim. Tek kişi için dolduruyorum formu. Çocuk sayısına 0 dedim. Ve Continue'ya basmadan önce hızlıca fotoğraf indiriyorum. Fotoğrafı indirmediğim için yükleyememiştim. Hemen ablamın fotoğrafını indirdim. Tekrardan geri döneceğim. Hemen masa üstüne alalım. Tekrardan başvuruma dönersem yukarı çıkıyorum hızlıca. Bu bana 1-2 dakika kaybettirdi ama hiç mühim değil. Yine de görüyorsunuz ne kadar hızlı bir işlem olduğunu. Fotoğrafı seçtim. Eğer fotoğraf formatınız doğruysa herhangi bir uyarı almazsınız. Bu aşamada tekrardan bilgilerinizi gözden geçirin. Herhangi bir yanlış varsa tekrardan geri dönüp düzeltin. Yanlış yoksa Submit'e bastınız ve başvurunuz gitti arkadaşlar. Bu kadar basit.